İzmir Climbing Team kanalına hoş geldiniz. Videoları izliyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Merhabalar. Karakaya'dan yeni bir video ile karşınızdayız. İki boyutlu tırmanmaya alışıksanız Karakayalar biraz bizi zorladığı gibi sizi de zorlayacaktır. Açıkçası biraz titreyerek bitirdim rotaları. Slop tutuşlar, tutuşlar güven vermiyor, ayaklar zayıf, sıkıştırmalar var, kol, dirsek, ayak, ne bulursanız sıkıştırıyorsunuz. Bazen yosunlar oluyor, tutuşlar iyice zayıflıyor, güvenemiyorsunuz yosunlu yerlere. Bu rotanın özellikle istasyon klibini anlatacağım. Lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Rota adı gibi sıçırttıran bir rota. Siz de benim gibi 1.73 boylarındaysanız istasyon klibini yapmakta zorlanıyorsunuz. Karabinanın ucu değiyor ama klibi yapamıyorsunuz. Belli ki rotayı açan 1.73'ten uzun biriymiş. Dolayısıyla sol ayağı çatlağı aşağıda sıkıştırdıktan sonra yukarıya yosunlu yere doğru biraz hamle yapıp arkada ince bir klip bulunca Red Point'te klibi yapabiliyorsunuz. Bu betayı özellikle açıkladım çünkü ben kendim çok zorlandım. Rotayı ilk seferde yapamadım. Maalesef ikinci seferde anca yapabildim. İnşallah siz daha başarılı olursunuz. Rotayı deneyecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.